Göktuğ. Açıyorum kapıyı. Anneciğim hadi kapıyı açıyorum. Çekil arkasından. Çekil. Gel bir bak sana ne diyeceğim. Bir buraya gel. Bak şimdi. Göktuğ. Baba sana ne almış biliyor musun? Değişik bir şey almış. Sana göstereyim mi? Görmek istiyor musun? Nerede biliyor musun peki? Nerede? Baba sana ne almış olabilir? <laughs> Traktör mü? Aa, sen onu unutmadın mı? Ama biz seni unutmuşsundur diye düşünmüştük ya. Otur, otur şimdi buraya otur. Terliklerimizi giyelim. Göktuğ, terliklerimizi giyelim hadi. Ya terliklerine bak. Ufacık ufacık. Mum, gel. Heh. Evet anneciğim. Ama şuraya kadar yürüyeceğiz ya. Vurmaz. Babanın aldığı şeyi göstereceğim sana. Giy terliklerini. Giyebildin mi? Ayağa kalktın mı giyersin, tamam mı? <laughs> Hadi bakalım. Gel bakalım Göktuğ. Gel bakalım. Yürüyoruz. Evet. Evet. Göktuğ, baba sana ne almış olabilir? Ne almıştır sence? Balon değil. Beni takip et. Göktuğ, beni takip et. Beni takip et. Aa, çok hızlı geliyorsun. <laughs> Çok hızlı geldin. Çok hızlı geldin. Şimdi bir daha beni takip et. Gel buraya. Önüne bak ama. Ama önümüze bakın. Ah, ne o? Ne? Neymiş annem? İnanamıyorum gözlerime de. Neymiş o? Evet, kepçe ve traktör. Babası oğluma ne almış? Oh, <laughs> hepsini nasıl kaldıracaksın tek başına? Aa, nasıl götüreceğiz bunu? Buradan nasıl açacağız peki? Bıçak getirmemiz lazım. Ne kadar mutlu oldun? Çok mu? Çok mu? <laughs> Aç, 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 aç. Evet, götürelim mi? Nereye götürelim? Evet, balkona götürelim. Balkonda açalım onu, olur mu? Alkış et. Babasına kokulu öpücük. Ama emziği çıkarsan ya bir. Allah, çilek yediydik en son, ağzımıza bak. <laughs> Efendim. Ay, açalım açalım, hemen açalım.